Sağlıklı ve kaliteli yaşam için Genç Defaktolar hepinize merhaba. Kilo denetim programına devam ediyoruz. Bugün ilginç bir konu, şişmanlık bulaşıcı mı? Öncelikle anne ve babanın şişman olup olmaması genetik olarak çocukların şişman olup olmamasıyla çok yakın ilintisi var. Bunu asla unutmayın. Anne ve babadan her ikisi de kiloluysa çocukların yüzde seksen şişman olma riski var. Anne babadan biri kiloluysa yüzde kırk şişman olma riski var. Özellikle annelere burada daha büyük sorumluluk düşüyor. Annenin kilolu olması babaya nazaran çocuğun şişman olma riskini biraz daha ön plana çıkarabiliyor. Siz siz olun, anne babalara bir uzman olarak öğütüm, amana bir bebek dünyaya getireceğiniz zaman öncelikle kilo sorunu halletmeniz gerekir. Bunu halledemediğiniz sürece ömür boyu çocuğunuz da kilolu olacak ve onu kilo verdirebilmek için uzmanların kapısını devamlı çalmak zorunda kalacaksınız ve size bir pişmanlık duygusunu ön plana çıkaracak. Her şeyden önce annenin kilolu olması bebeği dünyaya getirirken de bir takım olumsuzluklar da söz konusu olabilir. Özellikle normal doğumların çok daha zor olmasına olumsuz yönde katkı sağlar. O bakımdan ideal kiloya yakın bir şekilde hamilelik sürecini de geçirmeleri gerekir. Eğer ideal kilo ile geldiğiniz zaman sekiz on iki kilonun üzerine asla çıkmayın hamilelik süresince. Gelelim ilginç konu başlığına. Şişmanlık bulaşıcı mı? İyi ki değil. Eğer bulaşıcı olsaydı dünyada ideal kiloda sağlıklı hiçbir insan olmazdı. Bu tür bir soğuk algınlığı, bir grip virüsü gibi kişiden kişiye geçmez. İyi ki böyle bir olumsuz etkenden insanoğlu uzak duruyor. Yoksa dünyada nüfusu ne kadarsa o kadar insan şişman olurdu. Ama şişmanlık bulaşıcı değil, fakat sizin yapmanız gereken bir takım olumlu faktörleri bir yaşam biçimi haline dönüştüremezseniz o kadar da o virüs gibi sağlık açısından risk teşkil eder. Yani yaşantınıza egzersiz sokmazsanız, dengeli ve yeterli beslenmediğiniz sürece, kaliteli uyuyamazsanız, stresi kontrol edemezsiniz, hele hele nefes alıp vermeyi de yaşantınıza sokamadığınız sürece bulaşıcı değil ama şişmanlıktan kaçınılmaz olur. Siz siz olun, kilo problemini her zaman için halledin sağlıklı yaşamda. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, Genç Defaktolar.